Öncelikle herkese merhaba. Bu algoritma sorusu, ikinci algoritma sorusu. Oluşturduğumuz bir diziden, oluşturulmuş bir onluk bir diziden bu diziyi büyükten küçüğe doğru ya da küçükten büyüğe doğru sıralama sağlayacağız. Bu diziyi bu şekilde sıralayacağız. Evet, başlayalım. Şimdi öncelikle bir dizi oluşturalım. Ha, daha doğrusu diziye bir random sayı atayalım. Random diziye bir rastgele bir sayı atamak için randomu tanımladık. Bunun dışında tekrardan bir diziyi tanımlayalım. Dizi adlı bir değişken oluşturduk. Dizimizde onluk bir dizi olsun. Şu şekil başladık. Şimdi bizim burada yapacağımız bir inceleme var. Bu dizideki elemanları atayalım. Bu şekilde oluşturduk. Neden? Ha. Rand nokta next int. Bu 1 ile 101 arasında olsun. Evet, şu şekilde oluşturduk. Diziye eleman ataması gerçekleştirildi. Dizi bu şekilde ilerliyor. Ben burada bir sorun yapmadım değil mi? Bakalım bir. Evet, bir hata görmüyorum şu an. Şimdi şu şekilde tekrardan devam edelim. Diziye elemanlarımızı atadık. Şimdi incelemeye geçeceğiz. Tekrardan diziyi onluk bir boyutta inceleyeceğiz. Önce bir sayıyı inceleyeceğiz. Ondan sonra bakacağız. İkinci sayıyı inceleyeceğiz. Böyle böyle hareket ettireceğiz. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi int enb diye bir değişken oluşturdum. Eşittir 0. Yani noktalı virgül direkt oluşan for diye bir for metoduna geçiyoruz.
Evet. Tekrardan geçtik. Bu for'un içerisinde tekrardan bir for açacağız. Tekrardan bir for açtık. Şimdi ikinci bir for'umuzu açtık. Şimdi incelemeye geçiyoruz. Burada bir sorun var. Bilmiyorum. Neden böyle olmuş? Bunu da anlamadım. Hemen şunları bir düzeltelim. Bu şu an çok önemli. Normalde program Python veya herhangi başka bir dil olmadığı zaman çalışıyor. Bir sorun yaşamazsınız. Ama bu metotsal olarak programın işlevini daha iyi görebilmeniz açısından çok önemli bir detaydı. Bu yüzden bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi tekrardan for'u açtık. For'un içerisindeyiz. Girdik. Bakalım. Şimdi burada yapacağımız şey bir karşılaştırma. If int dizi i büyüktür büyüktür dizi d'den ise enb en büyük i noktalı virgül dizi en büyük dizi i, evet. Ondan sonra dizi de, pardon, dizi i eşittir d ise burada bir yer değiştirme yaptık. Bu yerlerini değiştirdik. Dizinin i'inci eleman dizinin bu şekilde bir yer değiştirme metoduyla yaptık. Bakalım programımızı çalıştıralım. Ondan sonra nasıl, ne durumda o bakalım. For Evet, boşlukları koyduk. Bu programı başlatalım. Evet. 198, 78, 41, 28, 26, 25, 22, 18, 10 diye sıraladık bizim dizimizi. Bu yaptığımız şey diziyi büyükten küçüğe doğru sıralamaktır. Dizinin i'inci elemanı dizinin D yani D elemanından büyükse D elemanını i yapıyorduk. Bu şekilde D daima sistemsel olarak öne geçen bir hareket oluşturdu. Bu şekilde bu algoritma programımıza bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki algoritma sorusunda görüşmek üzere.